Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model hazırladım ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Modelimiz biraz ağır olacağı için ben bir model üzerine çalışmak istedim. Bu model için zincir sayımız arkadaşlarım 7 ve katları olarak dilediğiniz kadar bu zincir sayısını büyütebilirsiniz. Başta ve sonda iki tane kenar trabzanı olacağı için 7 ve katları, en sonda da iki tane zincir fazla çekiyoruz arkadaşlar. Ben burada bir model üzerine hazırladığım için başta ve sonda birer tane olmak üzere 7, 7, 14, 15, 16 tane zincir üzerine 16 tane trabzan çalıştım. Bu bizim modelimiz için bu trabzanlar gerekli arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. 2 tane zincir çektim, modelimi çevirdim arkadaşlar. Birinci değil ikinci trabzanın arka yüzünden belinden doluyoruz arkadaşlarım. Arka yüzünden belinden doladım. İkili trabzan. Hemen yanındaki trabzana tekrar ikili trabzan, arka yüzünden çalışıyoruz birinci sırayı. Bu şekilde 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3, hemen yanına 4, 5. trabzan ve 6. 6 tane trabzan bizim sabit sayımız arkadaşlar. Ben bir model üzerine hazırladığım için başta ve sonda birer tane fazla olacağı için 7'şer tane oldu. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz başta ve sonda 7 trabzan olacak. Ortalarda hep 6 trabzan olarak, yani bu sayımız bizim sadece başta ve sonda olmak üzere geçerli. Bu modeli bundan sonra kurulacak diğer modellerin hepsinin ara mesafesi 6 trabzan. Bunu belirtmek istedim. Hemen buradaki bu kez ön yüzünden belinden doladım bir trabzan. Bu trabzanlar ön yüzünden olanlara model uygulayacağız arkadaşlar. Tekrar arka yüzünden belinden doluyorum. Bu şekilde ikili trabzanlar çalışıyoruz. 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3. trabzan, tekrar 4, 5, ve 6. 6 tane ikili trabzan belinden doladık ve arka yüzünden çalıştık. Bu kenar zincirime de bir tane kenar trabzanı çalıştım. Modelin birinci sırasını hazırladık. Şimdi ikinci sıra için iki zincir çektim. Buradaki bakın trabzanları bu kez ön yüzünden çalışıyorum. 6 tane trabzanı belinden doluyorum ve ön yüzünden çalışıyoruz bu kez arkadaşlarım. 3, belinden doladım, 4, 5 ve 6. 6 tane trabzanı ön yüzünden belinden doladık. Tığımı sardım. Bakın burada bir tane trabzanı ön yüzünden çalışmıştık. Tekrar onu bakın bu kez arka yüzünden belinden doladım. Bir trabzan. Aynı yere tekrar bir kez daha belinden doladım. 2. Yani bir trabzanı iki trabzan yaptık. Tığımı sardım. Tekrar buradaki 6 tane trabzanımı da ön yüzünden belinden doluyorum ve bu şekilde ikili trabzan çalışıyoruz. Modelin ikinci sırası bu şekilde. 6 trabzanı yaptım. Bu kenar zincirime de kenar trabzanı çalıştım. Bakın şimdi modelin iki sırası bu şekilde. Üçüncü sıraya geçiyorum. 2 zincir çektim. Bakın buradaki trabzanları şimdi arka yüzünden yapıyoruz tekrar. Arka yüzünden ikili trabzanlar yapıyoruz. Belinden doluyoruz. Ve bu şekilde 6 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 4, arka yüzünden belinden doladım, 5 ve 6. 6 tane trabzanımı tamamladıktan sonra şimdi burada bir trabzanı iki trabzan yapmıştık. Tığımı sardım. Bu iki trabzanın birincisinin ön yüzünden belinden doluyorum. 1, 2, ikili trabzan. Aynı trabzanın belinden bir kez daha doladım. 2 trabzan. Şimdi buradaki diğer trabzana da belinden doluyoruz. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz aynı noktaya. Bakın 1'di 2 oldu, şimdi 4 oldu. Tığımı sardım. Buradaki trabzanlarımı arka yüzünden belinden doluyorum ve bu şekilde sıra sonuna kadar arka yüzünden trabzanlarımızı 6 tane olana kadar örüyoruz. 4, arka yüzünden belinden doladım, 5 ve 6. Hemen kenar zincirim kaldı. Oraya da bir tane kenar zinciri. Bakın modelin 3. sırası bu şekilde. Şimdi 4. sıramıza geçelim. 2 tane zincir çektim, tığımı sardım. Bu kez ön yüzünden çalışıyoruz. Ön yüzünden trabzanların belinden doluyorum. Buradaki 6 tane trabzanımızın Sayısı ve yerleri değişmiyor arkadaşlar. Ön yüzünden çalıştığımızda ön yüzünden, bu taraftan çalışırken de arka yüzünden belinden doluyoruz. 5 ve 6. Bakın şimdi burada 4 tane trabzanım vardı. Tığımı sardım, modelimi çevirdim. Buradaki birinci trabzanımın belinden doladım. Bir trabzan. Tekrar aynı noktaya ikinci trabzan. Modelimi çevirdim, tığımı sardım. Bu ikinci trabzanımın arka yüzünden belinden doluyorum. Bir trabzan. Diğer trabzanımın da arka yüzünden belinden doladım. İkinci trabzan. Burada kalan son dördüncü trabzanımın da ön yüzünden, pardon arka yüzünden belinden doluyorum ve iki tane trabzan. Bakın bu şekilde iki tane kenarda arttırdık. Ortada da iki tane tekli trabzan arttırmış olduk. Şimdi tekrar burada 6 tane trabzanımı ön yüzünden belinden doluyorum ve bu şekilde örmeye devam ediyorum. Şu an çalıştığımız sıra modelin 4. sırası arkadaşlar. Ben bir model üzerine çalıştım. Sizler dilediğiniz kadar bu sayıları kullanarak bu 6 trabzandan sonra bu modeli uyguluyoruz. Tekrar bu modelden sonra 6 trabzan bu şekilde devam edecek. 2 tane zincir. Buradaki trabzanlarımı bu kez arka yüzünden belinden doluyorum ve 6 tane ikili trabzanları örüyorum arkadaşlar. Belinden doluyorum. İkili trabzan, ikili trabzan, 5 ve 6. 6. trabzanda çalıştım. Şimdi bakın burada ön yüzünde görünen şuradaki birinci trabzanımın belinden doluyorum. 2 tane aynı noktaya ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde tığımı sardım. Bu ikincinin arka yüzünden belinden doluyorum. Bir trabzan. Diğer trabzanımı da belinden doladım. Diğer trabzanımı da belinden doladım. Diğer trabzanı da belinden doladım. Bakın iki trabzanımız şimdi burada 4 tane oldu. Tığımı sardım. Bu en son kalan trabzanıma da belinden doluyorum ve iki tane ikili trabzan aynı noktaya yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar burada 6 tane trabzanımı arka yüzünden belinden doluyorum ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sadece şu yapraklara biraz dikkat edin arkadaşlar. Bu arada bunlar yaprak olacak.
Bakın buradaki trabzanı da örüyorum. Arka yüzünden belinden doluyoruz. Bu şekilde kenar zincirimizi de unutmuyoruz. Oraya da bir trabzan yapıyoruz. 2 tane zincir. Bakın modelimi çevirdim. Buradaki trabzanları bu kez ön yüzünden 6 tane trabzanı belinden doluyorum. Ön yüzünden çalışıyoruz. 5 ve 6, pardon 4. Şimdi 5 oldu ve şimdi 6. Bakın şimdi tekrar modelimi çeviriyorum. Tığımı sardım. Yine aynı işlemi yapıyoruz aslında. Buradaki birinci trabzanımın belinden doluyorum. Bakın burada aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Modelimi çevirdim. Tığımı sardım. Hemen yanındaki trabzanın arka yüzünden belinden doluyorum. İkili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Her sırada arttırmış oluyoruz arkadaşlar. Biraz evvel ortadaki trabzanımız 4 taneydi bir sıra önce. Şimdi yanlardan birer tane daha arttırdığımız için bakın bu ortadaki trabzan sayısı 6 tane oldu. Şimdi tığımı sardım. Burada bir tane trabzanım kaldı kenarda. Bakın buradaki trabzanıma da şu şekilde belinden doluyorum. 2 tane ikili trabzan çalıştım. Bakın bu şekilde tığımı sardım. Şimdi yanındaki trabzanın belinden doluyorum. Tekrar 6 tane trabzan çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlarım bir üst sırada modeli tam anlamıyla bitiriyoruz. Yani biraz sonra sayarız kaç sırada bir model kendini tekrar edecek. Modeli yeni hazırladığım için çok da fazla bir fikrim yok. Evet bakın. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2 tane zincir çektim. Buradaki trabzanlarımı arka yüzünden belinden doluyorum. Ve 6 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu ortadaki artırmalarımız 6 tane olduktan sonra bir modelimiz bitiyor. Bu sırada modelimizi bitiriyoruz. Bakın şimdi ne yapıyoruz burada bakın. Şimdi burada 2 tane kenarda, 2 tane de burada 4 tane, 6 tane de trabzanım ortada arttırdık. Pardon, kameradan çıktı sanırım. Burada da 6 tane trabzanım var. 8 ve 10. Şimdi ne yapıyorum? Bakın birinci trabzanımın belinden doluyorum. Bir tane ikili trabzan. Bu en sondaki yani 10. trabzanımın da belinden doluyorum. İkili trabzan. Bakın bu şekilde bir tane yaprağımız oluştu. Yani bu bizim son sıramız. Bu sıradan sonra ilk sırayı takip ediyoruz. Bu yaprakları dilediğiniz sayıda 7 ve katlarını kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz.
Kaç sırada bittiğini ben de inanın bilmiyorum. Çünkü yeni hazırladım. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Beraber sayarız inşallah. Tekrar iki tane zincir. Bakın bir tane yaprağımızı bu şekilde bitirdik. Şu şekilde arka yüzü bu şekilde duracak. Şimdi buradaki trabzanları tekrar bir trabzan belinden doluyoruz. Bu kez ön yüzünden çalışıyoruz. 4, 5 ve 6. Bakın 6 tane trabzanı ördükten sonra burada yaprağımızı kapattık. Şu iki tane trabzanı tığya geçirdim. Bakın bu şekilde bir tane trabzan yaptık. Yani ilk sırada modelin kurulumunda ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ettik. Şimdi bu bir tane ön yüzünden yaptığımız trabzanı tekrar yaprak haline getireceğiz. Yani kendini tekrar edecek. Evet. Son trabzanımızı da yapalım. Bakın bu şekilde bir tane yaprağımız oluştu. Şimdi bu sıradan sonra bakın burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Yani tekrar eden bir model. Şurayı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sıradan sonra tekrar ediyor. Yani şimdi burada bir tane trabzanım var. Burada yaptığım gibi bu bir trabzanı 2 trabzan yapacağız. Sonra 4 trabzan yapacağız. Sonra aralarda arttıracağız. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, zarif bir model. Şu şekilde düzenlediğinizde de bakın çok güzel, şahane bir yaprak örgü modeli. Bakın burada modelin büyütülmüş hali bu şekilde. Gerçekten çok şık, zarif, güzel oldu. Büyüdükçe model kendini daha çok gösterdi diye düşünüyorum. Bakın. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.